Evet, şu anda E A için, yani E A F C yirmi beş hesabına girmek için yapılması gerekenler hemen sizlerle birlikte paylaşacağım. Şu anda internete bağlı, yani şu anda tamamıyla P C'ye internet bağlı. Play'e bastığım gibi modem üzerinden, yani P C'ye olan internetimizi keseceğiz. Hemen şu an kesiyorum. Play'e bastım. Bastığım an kestim. Şu anda kesik. Şu anda internet P C'den kesik. Hala böyle kalacak. Ben diyene kadar hala böyle kalacak. Bekliyoruz. Hala kalacak. Şu anda takmaya ama hazır olun bir yandan. Bir yandan takmaya hazır olun. Yani P C'ye modemi takmaya, internet bağlantısı için şu anlık hazır olun. Bekliyoruz hala. Hala bekleyeceğiz. Biraz sürebiliyor burada. Biraz bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Hala da. Evet, şu an gittiği an E A F C yazısı ekrandan gittiği an takacağız. Ekrandan gittiği an, internette gittiği an hemen takacağız modemi interneti geri P C'ye. Ve zaten şu anda görüyorsunuz açıldı. Oyun için ayarlar vesaire vesaire. Burada bağlantımız da oluşacak. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir problem olmadan E A F C'ye girişimizi, E A F C yirmi beşe girişimizi gerçekleştirdik. Yapmamız gereken bu. Bunun aksini yapmayın. Kayıt bitti.